Uludağ'da altı gün önceydi, kapatılan bir otelde yangın çıkmış. Milli sporcu Berkin Usta ile babası hayatını kaybetmişti. Yangın faciasından ne yazık ki bir acı haber daha geldi. Hastanede tedavi gören ağır yaralı anne Fikriye Usta hayatını kaybetti.
Paramparçayım şu an. Bak şu an tüylerim diken diken. Çok üzgünüm.
Ön tarafta insanlar bağırıyordu camlarda.
Bir kıvılcım tüm oteli alev alev yakmış. Ateş çemberinde mahsur kalan milli kayakçı ve babası hayatını kaybetmişti. Faciadan altı gün sonra bir acı haber daha geldi. Ağır yaralı anne de kurtarılamadı. Kahreden olay Uludağ'da ruhsatı iptal edilen bir otelde meydana gelmiş. Mangal kömüründen sıçrayan alevler oteli cayır cayır yakmıştı. yirmi dört yaşındaki milli kayakçı Berkin Usta, kayak hocası babası Yahya Usta ve annesi Fikriye Usta da oradaydı. Hepsi alev kapanında mahsur kaldı.
Safra kalktığımda orada ışık gördüm yangını.
Korkunç yangında milli kayakçıyla babası hayatlarını kaybetti. Annesi ise ağır yaralandı. Ancak o da yaşam mücadelesine daha fazla dayanamadı. Faciadan altı gün sonra acı haberi geldi.
Arkaya müdahale edemiyorlardı çünkü arka tarafta kar olduğu için araçlar çıkamıyordu arka tarafa.
Fikriye Usta tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Üç kişilik aileden geriye yürek sızlatan fotoğrafları kaldı.